Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Bugün bu videoda sizlerle birlikte Neon King Bee trade yapacağız. Dün yapmıştım. Birisinden trade geldi. Şimdi hemen trade'imize başlayalım arkadaşlar. O zaman hemen şuraya geçtim. O bayağı burası zengin gibi görünüyor. Ve oyunda kasıyor bayağı bir. Evet, şimdi şöyle ne almaya çalışalım bununla? Mesela Elmas Dragon'u bana verebilir mi? Onun değeri kaçmış? Hemen bakıyorum. Elmas Ejderha 55. Bunun değeri toplam 60 ediyor. Olsun, ben yine de kabul edeceğim. Eğer tabii kabul ederse, çünkü bayağı bir değerli. Yani elmas petler bayağı bir değerli. Şimdi mesela ona gidelim. Bunu koyalım. Bir dakika, hayır, şu an koyamam. Evet, şimdi bana right bunu koydu. Bakalım kabul edecek mi? Çok merak ediyorum. Değeri ediyormuş bu arada, biliyor musunuz? Yani beyaz oyundan gördüm. Yani Büşra abladan gördüm. Kabul etmesi lazım. Bak, bunun ride olduğu için kabul edebilirim. Kötü unicorn var orada. Evil unicorn. Bakalım kabul edecek mi o? Et neon. Arttır diyor. Sen kardeşim, sen arttır. Ben niye arttırıyorum ya? Al, ginger cat koydum. Hadi kabul et. Ya yine başka ne koyayım ki yani? Senin arttırman gerekiyor normalde. Ben niye arttırıyorum acaba? Çok merak ediyorum. Al şu şeyden koyalım. Oyuncaktan. Al bir de bunu. Aa, dejnane basıyor ya bir de. Utanmaz utanmaz. Bad Dragon'un değeri 120'ymiş. Yani yanından geçemeyiz. Aha, burada oval var. Değeri ediyor. İkisinin de değeri aynı mı? Yo, değil, pardon. Aa, o zaten trade yapıyormuş ki. Neon şey koydum o bana. O Frosty Free koydu ama <laughs> maalesef değeri etmiyor. Yani değer etmez. Aa, iki tane koydu. Right Unicorn koydu. Güzel aslında, güzel teklif ama yani değeri aynı mı? Yorumlara yazabilirsiniz bu arada. Aslında ben Frosty Free'yi çok istiyorum ama ben bunu yapmak için çok uğraştım yani. Onun için sana iki tane Snowy Oval koysam olur mu şöyle? İki tane Snowy Oval ve bir tane de Golden Red koysam olur mu? Şöyle kabul eder misin? Ejder <laughs> yaptı direkt. Yani aslında güzel ama yani Neon Frost Fruit ile olsa kabul ederdim yani çünkü. Bilmiyorum, çünküsü yok işte. <laughs> Evet, şu anda trade atan yok mu bana? Trade. Aa, neon inek var.
Aha, Parrot var. Parrot'ın değeri kaçmış bakıyorum. Papan 75'miş. Benimki 60. Ona birazcık daha şey koymam lazım. Kabul etmesi için. Şimdi bir dakika. Aha, attım. Onun yanında bir bak şöyle bir şey yapalım. Şimdi bunu koyalım. Bir de yanında şey koyalım. Ne koyalım? Bunu koyalım. Başka ne koyalım? Ya niye reddediyorsun ya? Bak değerlerini hiç bilmiyorsunuz ya. Ama ben Beyaz Oyun'un videosundan görmüştüm, bakmıştım. Allah Allah. Çok garip. Frost Dragon'u hiçbir şekilde alamayız herhalde. Çünkü onun değeri 100'müş. Bir dakika, o ne? Mega Crow. Oo. Çok fazla değerli ya. Juju Legatu A <laughs> okuyamadım. Ya olur mu ama bunun içinde zaten Right Potion var. Aha, bir de kabul ediyor ya. Zaten içinde var ki onun. It is fair. Neon Kanguru'nun bana şu an trade atması lazım yani. Bence. O zaman bir server mı değiştirirsek, ne yapsak? Ne etsek? O zaman biz bir server mı değiştirsek ki? Trade atan var mı? Bakın server değiştireceğim. Ona göre. <laughs> Server değiştireceğim hadi. Aa, trade atmıyorlar ya. Neyse o zaman. Bir server değiştirelim o zaman. Evet, şimdi server değiştirdim ve o burası da bayağı zengin. Bayağı iyi bir server'a girmişiz. Geçelim bakalım şöyle. Birazcık da kasıyor oyun çünkü böyle trade'de çok olunca tabii <laughs> direkt trade geldi. Şimdi bakalım bana ne koyacak. Evet, right bir o Mega Turtle var. İnanmıyorum. Hayır, bu olmaz. Olur mu? Onun değeri 21'di herhalde. 20 miydi? 21 miydi? 21'di herhalde ya. 21'di herhalde Turtle'ın değeri. Onu yazmamışım buraya. Victory. Victory. <laughs> Evet. Evet, Victory bana ne koyabilirsin? Neon Right bir King Bee. O neon bir rengeyi yanında böyle bir şey koyuyor. Güzel aslında, çok iyi.
Gerçekten. Ama ben maalesef ki koyamayacağım. Yani kabul edemeyeceğim. Çünkü yani ikisi de şu an olmayan, alınamayan ve ikisi de şu an şey, nasıl desem yani ikisi de yok. Ama bu Legendary o yani rare. O farktan baktım yani. Neon albino var. Aa, bana trade atmıyorlar. Çok ilginç. Ama biz bir papağanla bir trade atalım. Papağanla bir trade atalım. Bakalım kabul edecek mi? Ya zaten trade'deymiş şu an. Already in trade yazıyor. Oo, mega şey var. Bunun ismi neydi ya? Gay Plot mu neydi? Tam hatırlamıyorum. Ay, oyun bayağı bir kasıyor yalnız ya. <laughs> Şimdi hemen ben tekrar trade atıyorum sana. Anime fanmış. Anime fanıymış. Aha, kabul etti. Hemen dur bir dakika. Hemen şunu. Ay dur, heyecanlanmayalım. Ay, bir dakika lütfen hemen decline basmayın. Hemen decline basmayın ya. Ne olursunuz. Ya bence değeri ediyordur artık. Hayır, onu koymam. O benim Sabiha Mehmet'in hediyesiydi. Onu koyamam. Ya decline bastı ya ama ya. Ediyor değeri, biliyor musun? O Neon Frost Free var. Bak bunu belki kabul edebilirim. Aha, birisinden trade geldi. Ay yukarı çık. Koydum. Bakalım ne koyacak? Right inek koyuyor. Right kurt koyuyor. Waffle. Yanı çekiyor sen. Sen ciddi olamazsın ya. Bak tekrar trade atıyor. Arkadaşım yani canım benim. Bak güzel şeyler. Aa, bu yeni mi geldi? Bunu bir gidip bakalım. Bu yeni mi geldi ki? Bunu hiç görmüyorum. Bak çekiyor bir de ya, sanki kabul edeceğim. Sanki kabul edeceğim. Bir de şeye basıyor. Trade atmayacaksanız o zaman ben videomun sonuna geleyim. Trade atacak mısınız? Son kez hadi. Neon Unicorn'a bir trade atsak. Bakalım verecek mi? Neyse arkadaşlar, benim videom bu kadardı. Kanalıma abone olup beğen tuşuna basmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.